Herkese merhaba. Half-Life Field Intensity moduna hoş geldiniz. Ben Zeynep. Karakterimiz de Stefan Oldfield. Evet, bir askeriz. Birinci bölümü izlediyseniz zaten moda biraz aşina olmuşsunuzdur. O yüzden ben direkt devam ediyorum. Ne yapıyoruz diye merak eden olursa onlar birinci bölümden buraya kadar izleyebilirler. Şimdi biz nereye gideceğiz ona bir bakalım. Gece görüşümüzün olması çok güzel. Ben bir direkt kaçış yaptım ya. Evet, böyle küçük sürprizler yapabiliyor oyun size. Bu beklenmedik değildi yalnız. Sağdan soldan fırlayan headcrab'lere, sonra oradan buradan çıkan şu garip yaratıklara alışkınız. Bak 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 bak. Böyle kıskaçlarını kaldırarak yaklaşması bazı örümceklerde görülen bir özellik. Oradan esinlenilmiş olabilir tabii. Tekerlekli sandalyenin bir anlamı var mı? Patlatıcı gördük mü patlatarak şansımızı denememiz lazım. Yani hiçbir yeri bulamadım gidecek yer. O zaman patlatayım dedim. Oh. Bak sen. Yani sanki şu suya girince zarar görecekmişim gibi ama karşıya gitmemiz gerekiyor değil mi?
Sakin. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Fakat dikkat etmem gerekecek. Burada... Abi bu ses hiç hayra alamet değil ya. Evet, silah var bakın. Gördünüz. Heyecanlı bir yer. Sürekli sağdan soldan bir şeyler atlıyor üstümüze. İşte. Bence güzel yapmışlar burayı. <laughs> Seni küçük tatlı şey. Aha, geliyor. Kollarını kaldırmış geliyor.
A soldier. I'm saved at last. Wait a minute, and I'll let you in.
Açma, açma, açma. Güvende değilsin ya. Bak güvendi ve açtı bizi. Ne oldu? Patladı galiba.
Stefan, do you read me?
Evet evet, duyuyorum seni.
Finally, this connection's been giving me hell for a while now. I see you reached the biolab. Well, bad news. Gordon Freeman's on the other end of Sector E, nowhere near you.
İyi, sevindim.
But there might be other scientists in this area for you to track down.
Abi onları izlemek istemiyorum ya. Neyse, Gordon Freeman bizim peşimizde değil neyse ki. Abi burada şeyi kapatalım. Gordon Freeman'la karşılaşırsak sonumuz çok iyi olmaz ya. Bazı tesis çalışanları bu görevin gerçek sebebini bilmiyorlar. Askerlerin onları kurtarmak için burada olduklarına inanıyorlar. İşe de yarayabilirler aslında. Ekibin geri kalanıyla bağlantımız koptuğuna göre onlardan yardım alabiliriz bir şekilde.
Ben geçen bölümde böyle bir şey yapmaya çalıştığımda asker arkadaşım gelip çak vurmuştu yani. Ne yapacağız peki bunu? Bazı Black Mesa çalışanları karakterimizi arkadaş olarak düşünebilirlermiş. Bu yüzden kapıları bize açabilirlermiş. Böylece bazı yerlere geçebileceğiz. Ya Gordon Freeman'ı bir rahat bırakın. Sürekli Gordon Freeman'la ilgili dedikodu yapıyorlar. Buradan geçemiyoruz. Oo, burada bozuk bir kapı var. Buradan sadece silah, mermi bir şey aldık. Başka bir şey yaramıyor. Abi şeyi öldürmeseydik, şu scientist ölmeseydi eğer muhtemelen buradan geçebilirdik. Şimdi ben nasıl geçeceğim? Ha. Tamam. Giremediğimiz güvenlik kapısı bu. İşimize yarayacak bir şey.
Hi, what part of the armed forces are you with?
Oh my.
Man, did you see that shot?
Dostum kimseye görünme. Benden başka hiçbir askere de güvenme. Anlatabiliyor muyum? Saklan ve hayatta kalmak için dua et artık. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Ha bir de şey diyormuş adam ya, öyle düşünme, evrene olumlu mesaj gönder. <laughs> Sen evrene olumlu mesaj göndermeye devam et. Bak bakalım ne olacak. Sektör E, evet Gordon Freeman da Sektör E'de ama bu sektörün çok başka bir yerindeymiş neyse ki. Dediğim gibi Gordon Freeman'a karşı bir şansımız olduğunu düşünmüyorum. Ya ben buranın tasarımını çok beğendim. Gerçekten beğendim. Sen
Okay, why not? Didn't want to die alone anyway.
ben de gel.
This place is a lot bigger than I thought.
Ben senin kadar cesur bir güvenlik görevlisi hiç görmedim.
You go on without me. Let's get the hell out of here.
Yok. Gel gel. Bu güvenlik arkadaş belki kapıları geçerken yardımcı olabilir.
Now, I wonder if those boys came to a fair match.
O yüzden yanımda istiyorum aslında. Şuradan gideceğiz büyük ihtimalle ama şuralara bir bakalım.
I have a bad feeling about this.
Oo, içeride bir tane canavar var. Oh my. Ay şuna bakar mısınız ya? Canlı mı bu? Canlı ve pişiyor. Ve halinden gayet memnun galiba. Belli ki buradan gitmeyeceğiz. Ama burada çeşitli silahlar, mermiler var daha doğrusu. Onları aldık. Geri gidelim. Oh!
Sucker. Stand back. Bring it on.
Ne oldu?
Got one.
Vay, burayı hatırlıyorum. Şu kıyafeti alamıyoruz galiba. Half-Life'a başlarken de Gordon Freeman'la buraya gelip kıyafet almıştık.
Ooh, something died down here.
Ne yazık ki almamıza izin vermiyor. Alabilseydik güzel olurdu ama. Bernier, Jones, Cook, Manet, Lundin, Walker.
Well, I got hit.
Bazı isimleri yanlış telaffuz ediyor olabilirim tabii.
Sorry, sir, but I can't take much more of this.
Mark, Donaldson. Dayanırsın koçum ya. Coakley, Theodore. Freeman dışında herkes var burada.
Roger that. Let's run like hell.
Hadi gel gidiyoruz.
I don't know if we should go any further. This doesn't look right.
Oğlum şurayı bir tarasan da içeri girsem nasıl olur?
We'd better be careful.
Bu ne işe yarıyor bu adam? Benimle geliyor mu?
All that target range time's gonna pay off today.
Galiba doğru yere geldik.
I smell an ambush. We'd better be careful.
Evet bence de ama bence sen kendine daha çok dikkat et. Ya bu adamı bu şekilde kandırmak hoşuma gitmiyor söyleyeyim. Aferin sana.
Aim for the head. I would really like a cold one right now. Whoa, that was close.
Buradan da giremiyoruz. Geri dönelim. Kontrol odası erişimi. Buraya da giremiyoruz.
At last, a fellow human. I guess you want to get out of the lab. The shortest way to the surface from here is through the Gamma Complex. If you lead me to its entrance, I can let you in.
Gamma kompleksine gideceğiz.
Unfortunately, I can't get past that gargantua in the next room.
Gargantua mı var orada?
My control over the system is limited, but I can open the entrance back down in the corridor.
<laughs> Harika. Tamam. Bize kapıyı açacak galiba.
Good luck.
Sağ ol, sana da bol şans. Hayır.
Yeah, my That'll look nice in my trophy room.
Odasındaki bilim insanına erişim sağla ya da eriş diyor. Herhalde şunu kastediyor.
Die, you bloodsucker!
Sen galiba beni vurdun yanlışlıkla.
Squad Sierra should be somewhere in Biolabs, but I've lost contact with them. I'm afraid you're on your own, buddy.
Her zamanki gibi buddy. Dostum. Kendi kendine kapanıyor bazen şey. Gece görüşü. Ha, gene kendi kendine kapandı. Böyle kafasına göre takılıyor.
I'd like to get my hands on the guy responsible for this mess.
Duydun mu? Vallahi bir şey hırladı. Büyük bir köpek gibi ama.
Aa, bir şey hırlayıp duruyor ya. Galiba bunu kullanmam gerekecek. Sesi geliyor Headcrab'in fakat kendisini göremiyorum. Ah, gördüm seni. <laughs> Acaba yukarı mı çıkacağız? Dur bir deneyelim bakalım. Acaba son hız gitsek şurayı kırar mıyız? Yok. Şimdi galiba şuraya çıkacağım. Aynen böyle. Bu kısmı birkaç kere, yani 2-3 kere denedim. Bu dördüncü oynayışım sanırım. Burada bir hata veriyor oyun. Neden bilmiyorum. Bu sefer hata vermedi. Aman aman dikkat et. Çok değişik bir yaratıktı.
This place is a lot bigger than I thought. Bring it on! Die, you bloodsucker!
Ben de güzel bir ekip olduk bence.
Testing. Testing. I hope you can hear me. I know how to deal with an unwanted guest. Grab some explosive alien bugs. You can use them to kill the damned creature.
Aha tabii.
Get my hands on the guy responsible for this mess.
Vay, bu böceği kullanmayacağım ama. Güzel böceklerimiz de oldu. Ha, ben nereye gittiğim konusunda gerçekten bir fikrim yok. Sadece önüme gelen <laughs> yolu izliyorum. Bu ne? Evet, etrafınızı temiz tutun. Güzel bir slogan. Veri kontrol operasyon merkezi burası.
I'll get that door Open.
Gözlem bölgesi. Ah. İyi. Ya bunlar ejderha yetiştiriyor. Tehlikeli türler ya. Yeni ve güzel şeyler eklemişler moda. Aman bu açılmasın zaten bu kapı. Oh my. Ya çok sevdiğim bir şey vardı. Acaba böyle... Ha, yapabilir miyiz diyecektim. Yapabiliyormuşuz. Adamı yemişler. Bozulmuş, kırılmış. Buradan geçiş yok. Askerler ölmüş. Bizim bir güvenlik arkadaş vardı. Kim bilir nerede şimdi. Bu gazlar hiç hoşuma gitmedi. Oo! Güzelliğe bakın. Gargantua. Hayatta yanına gitmem. Şu silahı bir denemek istiyorum. Hiç kullanmadım.
Şu karşı tarafa geçmem gerekiyor. Onu anladım. Şu yaratığın oradan çekilmesi lazım. Neyse şöyle gidelim. Çabucak. Galiba üzerlerine böcek saldık. Şu anda böcekle baş edin. <laughs> Vay. Şimdi böcekler bize de saldırır.
Oh, you defeated the beast. Excellent. Thank you for the help. Now we can head to the Gamma Complex.
Gamma kompleksine gidelim de. Abi tek
Yeah, the dimensional breach is definitely transmitting organic matter. I predicted all of this, you know. All of it.
Gamma kompleksin girişine kadar bilim insanına eşlik et diyor. Şimdi artık Gamma kompleksine erişebiliriz.
I suspected this would not listen.
Gerekli olduğu sürece bu bilim insanının hayatta kaldığımızdan emin olmamız gerekiyor.
You still say there's nothing to chaos theory? I hear something.
Bir şey duyuyorum dedi. Ne dedi? Ne duyuyorsun ya? İnsanı durup dururken germe. Zaten gergin ortam.
I hope those people in the Lambda lab can get this under control.
Aha tabii. Buradan mı gideceğiz? Buradan geldik. Tamam gel. Gel bakalım. Gel gel gel.
It's highly probable that our luck will change, don't you agree?
No, sir.
Yalnız çok güzel bir silah geldi. Muhteşem, güçlü bir silah bu.
Breathing.
Sen bize yardımcı olabilirsin. Bir dakika, şurada ne var? Burası bizim daha önce geldiğimiz yermiş. Tamamdır. Ben sizi korurum. Yeter ki hayatta kalın.
Idea they were working on this kind of stuff.
Sakin. Yok bir şey. Galiba buradan gideceğiz. Yaratıklar gitmemiz gereken yolu da söylüyorlar bize.
The entrance to the Gamma Complex is at the end of this hallway. Let's go.
Dur bir dakika.
Oh!
Sakin. Kapıdan girebiliyormuşuz ya. Ben niye camdan girdim ki?
No!
Evet arkadaşlar, başardık gibi neredeyse. Hey! Nereye kaçtı? <laughs> Gel gel. Ah, bunu hatırladınız mı? Half-Life oyununda da vardı bu. Bak, ele geçirmeye çalışıyor. Hatta ele geçirmiş neredeyse. Vücudun tam kontrolünü sağlamaya çalışıyor ama biz buna izin vermedik. Güzel bir gönderme olmuş oyuna. Ya Gordon Freeman da buralardan geçti ama oyunun ta başlarındaydı yalnız.
You aren't scared, are you?
Ya abi, millet kapıdan giriyor, ben camdan giriyorum ya. Şu kapıyı açabilir misin bana?
Just what was that?
Sana zahmet.
Right before you rescued me from my confinement, I received a transmission from my Lambda colleagues. They said they need to get the Alpha satellite in orbit.
Ha. Bir uydu mu?
They also tried to say something about you, military forces. Sadly, the connection was broken. I presume the Lambda team just wanted you to help them with the rocket launch.
Yani bunu dediklerine emin misin? Ben emin değilim de. Bir yeri açtık.
Well, I think it's rather stimulating. Don't you?
Buradaki bilim insanları da katledilmiş. Burada yapacağımız bir şey yok. Tamam, gidelim.
Let's go.
That's actually an interesting piece of information regarding the satellite. The brass isn't going to be happy with rockets going off during their operation. I forwarded them the message.
Peki arkadaşın dediklerini bitirmesini bekledim. Güvenlikçi ve bilim insanını arkada bıraktık. Buradan kaldığımız yerden bir sonraki bölüm devam edeceğiz. Yanımda o ikisiyle birlikte güzel ilerliyorduk. Fakat tabii bu oyun her zaman <laughs> tek başımıza. Bilim insanlarını ve güvenlikçi arkadaşları belli bir süre kullanmaya devam edeceğiz galiba. Çünkü asker olarak bizim gerçek amacımızı bilmiyorlar. Görevde de dediği üzere, yani buradaki görevde. Ve şey diyor bakın, Sektör E'de ilerlemeye devam et. Ve bir uydu mu, yani kendi düşüncelerimiz var şu ortadaki şeyde. Bir uydu mu, bir roket mi, bir de bu tesisin uzay programı mı varmış diye kendi kendimize bir sorgu yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın kaldığımız yerden Field Intensity heyecanına devam edeceğiz. Stephen Oldfield'la birlikte gayet güzel gidiyor hikaye bence. Ben çok beğendim. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Şimdilik hoşça kalın.